Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin yeni dizisi Üç Kız Kardeş'ten yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Bu akşam herkes ekranlarda dizimizin yeni bölümünü izlerken ben de sizler için üçüncü bölüm kamera arkası görüntüleri paylaşıyorum. İlk bölümden herkes dizini çok beğendi. İşte sizler için sevilen dizinin birbirinden güzel set görüntüleri.